Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoda odada kilitli kaldık oynayacağız. Bakın kapı kilitli, açılmıyor. Evet, ilk şifremize başlayalım. İlk şifremiz masada arkadaşlar. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Arkaya bak diyor. Pazardan aldım. Bir tane eve geldim. 100 tane. Nar arkadaşlar ama nar bu odada ne gezer? Buldum arkadaşlar, camlar ve burada yarı yarıya ayrılan daire. İki yarıya ayrılan daire. Nedir bu? Top. Top arkadaşlar, top. Bakın iki yarılı bir topum var. Ve bunu da bu mavi bekledikçe büyüyor. Köpük arkadaşlar buradaydı ve burada. Ay çok kirli. İç içe üst üste. 3 kamyon arkadaşlar, bakın 3 tane kamyon ve en üstte bulduk. Bilemediğini sor bilsin her şeyi aynı TV. Televizyon gibi bilgisayar. Burada. Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum çünkü 2 dakika 36 saniyemiz var. Mavi renkli taneli taneli canlı mı cansız mı? Kinetik kum. Canlı kum yani. <laughs> Arkadaşlar inşallah bunun içindedir. Ve bunun içinde. Akşamlar ve geceleri neredesin? Yataktayım. Yatakta mı? Acaba yatakta mı? Bakalım şöyle. Şunun altında olabilir. Gün, ay, yıl yazılı ama 30'a bakmalı. Takvim arkadaşlar, takvim. 21 Haziran Pazar günü bugün ve burada. Arkadaşlar çok az süremiz kaldı. Rengarenk kareler iç içe yan yana yere serili. Yere serili ise halı arkadaşlar, bakın kareler iç içe ve yan yanalar. Acaba nerede? Şu altlara. Aha burada. Arkadaşlar burada da şey yazıyor. Bitişe az kaldı sabret. Birikim nerede yaparsınız? Mavi diyor. Acaba kumbara mı? Mavi kumbara bu. Açalım. Tavşan ama cansız, ayakları sıcak tutar. Tavşan ayakkabılar. Burada. Hello Kitty'li suluk yeri. Hello Kitty'li iki tane çantam var. Suluk yeri mi? Suluğum burada. Demek ki burada mı? Arkadaşlar anahtarı bulduk. Yaşasın. Kapıyı açtık arkadaşlar. Arkadaşlar eğer odada kilitli kaldım serisinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiniz mi? Görüşürüz.